Günaydın arkadaşlar. Tempra tipo torpido kaplamasında yeni bir renk çalışmamız. Sağ olsun firmaya rica ettik. Üretimini yaptı. Titan rengi, dumansı bir rengi var. otuz iki parçadan oluşuyor. Gayet de sağlıklı bir tasarım var. Gayet de şık gördüğünüz gibi. Bütün ürünler mevcut. otuz iki parça.
Onun bayram biri
Kullanım şemasına kadar içinde var. Nereye yapışacağı, nerelere geleceğine kadar detaylı bir şekilde firma sağ olsun açıklayıcı bir şekilde şemasını koymuş. Dijital klima ve analog klima olarak iki çeşitten oluşuyor. Dijital ise dijitali kullanıyorsunuz, analogsa analog olarak kullanıyorsunuz ürünü. Kapı kollarına kadar, vitese kadar, tuşların olduğu yere kadar, cam kollarına, sağ difüzöre kadar hepsi içinde mevcut. otuz iki parça duman rengi. Birazdan internet sitemize yükleyeceğim Aktaş Oto yedek parçayı. Oradan güvenli bir şekilde alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir beş on dakika içerisinde internet sitesine yüklemiş olurum ürünü. Gördüğünüz gibi gayet şık bir tasarım var. Yapışması kolay, pratik, kendiniz de uygulayabilirsiniz. Ama yüzeyin güzelce temizlenmesi lazım. En ufak tozda dahi geri bırakabilir. Sizden ricam bilir kişi yaparsa daha sağlıklı olur. Ürünü birazdan fotoğraflarını çekip Aktaş Oto yedek parça sitesine ekleyeceğim. Hayırlı günleriniz olsun.